Ole Gunnar Solskjaer ve öğrencileri. Hocam nasıl buldunuz yeni teknik direktörünü Beşiktaş'ın? Biraz bir şeyler oturtabildi mi?
Yani bakıldığında, Suratına bakıldığında adamı içime sokasım geliyor. Yani <laughs> çok sempatik. Ee, ve benim tabii takımdaki herkesle arkadaşlık. Oyuncularla çok iyi arası. Ee, özellikle yabancı oyuncularla e, çok iyi geçiniyor.
Evet.
Çok iyi arası iyi. Ee, tabii ki Avrupalı, kendine özel bir taktik yorumu var. Onu adapte etmeye çalışıyor takımı antrenmanlarda. Yani takım antrenör ve oyuncu ilişkileri fena değil Beşiktaş'ta.
Evet.
Ve e, bakıyorum e, oluşturmaya çalıştığı takım daha bir dinamik hale geldi. Daha bir taktik disiplini var. Demek ki yani biraz evvel o, e, Okan'ın da söylediği gibi e, yabancı oyuncuların bundan, bundan önceki katılımlarıyla şimdiki katılımları daha farklı oldu. Yani o zaman daha biraz vurdum duymazlarken şimdi daha çok katılımcı oldular. Demek ki antrenör onlara nasıl hitap ediyorsa veya şimdi gelen yönetim onların arzularını nasıl yerine getiriyorsa böyle bir hareketlenme var Beşiktaş'ta.